Evet arkadaşlar, herkese hayırlı kazasız belasız hayırlı günler. Evet, istikamet neresi? İstikamet Merzifon arkadaşlar. Samsun çıkış varış Merzifon Nihoros Un Fabrikası arkadaşlar. Yükümüz buğday. Bizim diğer araç bana tabii ki fark attı. Öndeki giden araç Özgür arkadaşımız. Tabii onda on sekiz kırk sekiz var. Bizde de on sekiz kırk iki var. Bize toz yutturuyor. Rampayı inmesi çıkması kırk ikiye göre çok çok güzel. Aramızda belki on boyu fark var. Şu anda yirmi boy olmuştur. <clears throat> Yani ona çıkışma şansımız yok. Yakalama şansımız da yok onu. Bastı gitti o. Gözden ırak. Evet, aracımız bin dört yüz devir, onuncu vites, saatte altmış kilometre hızla devam etmekteyiz. Tabelaya bakıyoruz. Kavak yirmi altı, Çorum yüz kırk yedi, Ankara üç yüz doksan kilometre. <coughs> Birazdan ileride Kantar'a gireceğiz. Devlet Kantarı. Aracımızdaki yükü tartacak. Hadi diyorsun ki fazla yük gelirse ne olur? Ehliyetten yirmi puan gider. E, cezası da cabası. Tabii biz böyle bir şey olsun istemeyiz. Ona göre yükümüzü biraz normalin altında yükledik. Kantarlar bazen fazla tartabiliyor. Şu anda burası Kavak yolu istikameti. Mahmutlu'ya tırmanacağız arkadaşlar. Birazdan Mahmutlu Sapan, e, Mahmutlu rampasına tırmanacağız. Oraya tırmandıktan sonra Çakallı istikametinden devam edeceğiz. Evet, bizim aracı gördüm ileride. O da rampa olmasa görecek halim yoktu. <coughs> Şöyle düzde basalım biraz, araç, araç devrini alsın. Çünkü rampada aşağı üç vites aşağı düşecek bu araba.
Aracım on sekiz kırk iki arkadaşlar. Evet, şu anda altmış beşinci vites, altmış beş kilometre hızla onuncu vites, bin beş yüz devirde çıkıyorum rampayı. <clears throat> Bakalım düşecek. Evet, şu anda yavaş yavaş düşmeye başladı. Tabi daha fazla devirden kaybetmeden ben bir vites manuel düşürüyorum. Şu anda bin altı yüz devir. Ama gene düşüyor tabii ki araç. Şu anda bin beş yüzde kaldı. Aşağı düşmüyor. Benim için ideal şu anda rampa çıkımında. Evet, biraz yakıta biniyor. Yakıt yakar. Ama bu rampayı da çıkacaksam mecburen arabayı bin beş yüz devrin altına düşürmek istemiyorum. Ne kadar iyi yüksek vites bin beş yüz devir iyi olur. <coughs> Evet, aracın bir vites fark etti, düştü aşağıya, on dokuza düştü. bin beş yüz devir, elli beş kilometre hız, vites dokuzuncu viteste çıkıyoruz arkadaşlar. Rampayı manuel çıkıyorum arkadaşlar. Otomatik de çıkılabilir. Ben manueli tercih ediyorum. Çünkü bir gözüm devir saatinde, o düşmeye başladı. Düşmesini hissettiğim an ben manuel düşüyorum. Kendine bırakmıyorum vites düşürmesini. <coughs> Şimdi burada kantar var arkadaşlar. Kantarda telefon olayı yasak. Ondan dolayı şimdi belki kantar girişinde telefonu kapatabilirim. Daha doğrusu videoyu durdurabilirim. Evet, denetim istasyonuna giriyoruz arkadaşlar. Sinyalimizi verdik. Kendimizi sağ tarafa attık. Şimdi durduracağım arkadaşlar.